Size amellerinizin en hayırlısını, Allah katında en çok beğenilen, derecelerinizi en çok yükselten, altın ve gümüşü vermekten size daha sevaplı olan ve düşmanınıza rastlayıp da boyunlarını vurmanızla düşmanınızın sizin boyunlarınızı vurmasından daha faziletli bir işi haber vereyim mi? O şey Allah'ı zikretmektir. Rabbini zikreden kimseyle zikretmeyen kimse diriyle ölü gibidir. Allah'ın kula en yakın olduğu vakit gecenin son kısmındadır. O saatte Allah'ı zikredenlerden olmaya gücün yeterse öyle ol. Allah katında amellerin en faziletlisi az da olsa devamlı yapılandır. Kim Allah'a kavuşmayı arzularsa, Allah da ona kavuşmayı arzular. Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa, Allah da ona kavuşmaktan hoşlanmaz. Her biriniz Allah Teala'ya hüsnü zan besleyerek ölmeye çalışsın. Ademoğlunun her ameli 10 mislinden 700 misline kadar katlanır. Ancak Allah Teala oruç müstesna. Çünkü o benimdir. Onun mükafatını verecek olan benim. Çünkü kulum şehevi arzularıyla yemesini benim için terk ediyor buyurmuştur. Haset ancak iki haslette meşrudur. Biri, Allah'ın kendisine vermiş olduğu Kur'an'ı gece gündüz okuyan kişi. Diğeri de Allah'ın kendisine ihsan etmiş olduğu malı gece gündüz infak eden kişi. Kur'an'ı okuyup onunla amel edene cennete girdiğinde şöyle denir: Oku ve yüksel. Aynen dünyadaki gibi tertil üzere oku. Çünkü konaklayacağın yer, en son ayeti okurken varacağın yerdir, denilir. Allah güzeldir, ancak güzel ve temiz şeyleri kabul eder. Bir kimse hak yolunda uzun sefere çıkar, saçları dağılmış, toza toprağa bulanmış bir halde ellerini semaya uzatarak "Ya Rabbi, Ya Rabbi" diye dua eder. Halbuki yediği haram, içtiği haram, giydiği haram. Hasılı haramla beslenmiştir. Böyle birisinin duası nasıl kabul edilir?
Benden sonra erkeklere kadınlardan daha tehlikeli bir imtihan bırakmadım. Meşru idarecinin emrinden çıkıp cemaatten ayrılan kimse, cahiliye ölümüyle ölür. Mütevazı giyinmek imandandır. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa, ya hayır söylesin ya da sussun. Komşusunun zararından emin olmadığı kimse, vallahi gerçekten iman etmiş değildir. Ruhlar sıralanmış asker toplulukları gibidirler. Ruhlar aleminde tanışıp anlaşanlar, dünyada anlaşırlar. Buna karşılık, ruhlar aleminde anlaşamayanlar, dünyada da birbirleriyle anlaşamazlar. Allah Teala kullarına kolaylık diler. Kullarının da yumuşaklılıkla muamele etmelerini sever. Katılıkla yapılana vermediği sevabı, yumuşak huylulukla yapılan işlere verir. Zulmetmekten kaçınınız. Zira zulüm, ahiret günü karanlıklarıdır. Cimrilikten de kaçınınız. Çünkü bu sizden öncekileri helak etmiş, onları birbirlerinin kanlarını dökmeye, haram olan şeyleri helal görmeye sürüklemiştir. Dünyada bir yabancı veya yolcu gibi ol. Kendini kabirdekilerden kabul et. Nice kapılardan kovulmuş, saçı başı dağınık pejmürde insan vardır ki, eğer bir şey hakkında Allah'a yemin etse, Allah yemininde sadık çıkarır. Cenab-ı Hak, ben kalpleri kırılmışların ve kabirleri belirsiz olanların yanındayım buyurmuşlardır. Hazreti Allah şöyle buyurmuştur. Ben kulumun zannı üzereyim. Beni andığı zaman muhakkak onunla beraberim. Eğer beni kendi kendine anarsa, ben de onu zatımda anarım. Beni bir topluluk içinde anarsa, ben de onu andığı topluluktan daha hayırlı bir toplulukta anarım. Allah Teala şöyle buyurmuşlardır. Ey kullarım! Benim hidayete erdirdiklerim müstesna, hepiniz dalalettesiniz. O halde benden hidayet dileyin de sizi doğru yola kavuşturayım. Ey kullarım! Benim nimetlendirdiklerim müstesna, hepiniz açsınız. O halde benden isteyin ki sizi doyurayım.
Cenab-ı Hak şöyle buyurmuşlardır. Beni seven kimsenin yaşamına son veririm. Hayatına son verdiğim kimsenin diyeti bana aittir. Bir kimsenin diyeti bana düşünce, onun diyeti bizzat ben olurum. Cenab-ı Allah şöyle buyurmuşlardır. Salih kullarıma hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir beşerin kalbinden geçirmediği nimetler hazırladım. Ümmetimden beni en çok sevenlerin bir kısmı da, benden sonra gelecek bir kısım insanlardır. Bunların her biri malını ve ailesini feda ederek beni görmüş olmayı çok arzu edecektir.